Evet dostlar, herkese selamlar. Uzatmadan uzatmadan deyip be right back diyoruz. Nasılsınız siz efendim? Keyifleriniz nasıl inşallah? Kaldığımız yerden devam ediyoruz geceye. Bol bol oyun şey yapacağız. Ee, geçen haftanın bazı oyunları vardı. Şimdi Xbox'a bakacağız. Xbox'a şimdi bu şeyi oynamadık. E A P G A çok güzel bir oyun. Siz görmüyorsunuz şurada. Bunu oynamadım. Yüklemeye de aslında totom yetmedi açıkçası. Yani uğraşmak istemedim. Ama şu Botany Manor'u merak ettim. Şimdi bu var. Tomb Raider'ı geçiyorum. Ee, çünkü bu Definitive Edition. Ee, seviyorsanız zaten oynamışsınızdır. Oynamadıysanız da şu an burada. Şimdi sonra bu hafta bu üçü geldi abi. SimCity Unlimited. Çok eski bir SimCity. İlklerden hatta. Ee, bir Sid Meier's Alpha. Ya bu da aynı kafada ama uzay versiyonu. Bir de onun ataları Populous Başlangıç. Tam ata bir oyundur. Ama bu oyunlarla ilgili de video çekmek istemedim açıkçası. Bunun nedeni de zaten oyunların üçü de kült oyunlar. Eski oyunlar. Biz şimdi bugün Botany'e, şu Harold Hable'ta, bir de şu o Orcs Must Die üç. Bu üçüne bakacağız. Onları da ekleyelim sistemimize. Onlar da olsun sistemimizde. Bütün oyunları zaten ekliyoruz böyle böyle tek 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 tek. Bir bunlara da bakalım neymiş ne değilmiş. Sonrasını artık Allah kerim. Kaç oyun oldu bu gece? Ona da bakalım. Şimdi Epic'ten üç verdik. Amazon'dan iki, beş. üç de buradan sekiz. Mis. Buralar Rimworld oynuyorum. Belki bir de bir, bir Rimworld işi de gelebilir ya. Bilmiyorum. Sardı. Çocuk var, çok iyi oynuyor. Söylemişimdir başka bir videoda belki. Sardı. Rimworld sardı. Ay, pardon. Gecenin çok geç saatinde çekiyorum bunları. Sizin için. Sizler için. Dostlar bu arada abone değilseniz bir abone olun. Şu beş yüz aboneye ulaşalım ya. Vallahi bak. Yani tamam, Allah razı olsun, her videoya yorum yapıyorsunuz. Size kalp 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 ama yani bir abone olmayan insanlar izleyip gitmesin, bir, bir el atın ya. Bakın hiç yoktan ben üç yüz gigabayt oyun indirdim sizin için, bari bunun yüzü suyu şeyine. Şunu kız. Bu da çişimizi getirir kız. İlla E S C. Ee, var mı Türkçemiz? Tabii ki de yok. Teşekkür ederim. Daha hiç Türkçe bir oyuna denk geldik mi bugün? Gelmedik. Evet, bu da bir bulmaca oyunu mu acaba? Yoksa bir bahçe yapma oyunu mu? Yoksa ne oyunu? Bakalım, görelim. Bakalım ve görelim.
Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Oyun açılırken birazcık sizle dertleşmek istiyorum. Kanalın gidişatı videolar açısından çok iyi. Birçok kanaldan daha fazla videomuz var. Fakat abone sayısı açısından üzücü. İzlenimler de fena değil. Beni tatmin ediyor izlemeleriniz. Yorumlar da çok mutlu ediyor. bin sekiz yüz doksana uzadık. Botany Manor. Somerset. Somerset. Evet, bulmaca oyunuymuş. Oo, nasıl bulmaca lan bu? Fena kasıyorsun şu an. Niye? Biraz kendine geldi. O deli kasıyor. Lady Arbella. Evet, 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 evet. Teşekkür ederiz. Bir de bize bir şey bırakmış. Açalım. Forget the Flora. Unutulmuş floralar. E, açabiliyor muyuz bunu? E. Dear Arbella falan filan. Bir de imzalamış bizim için. Teşekkür ederim. Evet. Chapter bir. Fresh Start. E, buralar hep boş dolacak ha buraları. Bunlar da haritalar. Güzel. Oyunun şeyi gibi bir şey. Şimdi burada herhangi bir şey var mı yapacağımız? Burası bir kas. Buraya da çıkılmıyor. Başka da bir şey yok. Çayır çimen bir şey alacağımız bir şey yok. Hadi çıkalım dışarı bakalım ne olacak. Fresh start. Şimdi burada bazı bitkiler var. Onları hangi sıcaklıkta hmm, soru soruyor bize bir de bununla ilgili. Onları bulacağız mı peki? O bu ne abi? O ekeceğiz mi ekeceğiz mi? Dostum aa, sıkıntı olmuş endüstri endüstri. Bu da hayalimiz herhalde. Bir çevirebilir miyiz? Belki arkasında kesin bir şey yazıyordu. Gerçekten ilgilenmiyorum ama. Bu da sıcak hava namazingosunu açtık. Kapandı. Şimdi bir kere biz ne ekeceğiz önce? Ona göre oradan bir ısı mısı yapacağız. Potu seç diyor. Ona diyor şey ekle diyor. Üzerine tohum at, su. Bunu herhalde Stardew Valley oynayan herkes bilir. Bu ne? Bir şey çıktı burada.
Ya bu ne oğlum? Reset bunları bir dakika. I have a feeling alright plant. Bir şey ekmedik. Burada bir tohum bulduk. O tohum. Alalım abi bunu. Alalım abi onu. Alalım abi tohumumuzu. Basalım suyumuzu da. Bunu da bırak abi şuraya. Ne oldu? Ektik mi? Windmill Wort. Onu da alalım yanımıza. Kaç dereceymiş windmill'inki? Şöyle bir şey yok. Burada bir yer vardı. Isı mısı veren. Şuradaydı. Bayağı buraya. Bas abi sıcağı. Çocuğu mutlu et. Hayır abi döndür. Biraz da ısıyı da arttıralım. Bakalım. Tamam, ısıyı verdik çocuk. Tamam dostum, bunu öğrendik. Bize başka bir şey söyle. Ne tohum aldık? Biz ona bir onu da bir şey yapamadık. Tamam, Windmill Wort bu. Volcanic Flower. Sıcakta yaşayacak. Şimdi Volcanic Flower'lar elli derece ile altmıştı. Bu derecelerde takılıyormuş. Bak burada. Tamam dostum, öğrendik bunu. Biz şimdi elli dereceye altmış dereceye ayarladık. Değil mi? Kaç derece? elli ile altmışmış. Oldu, öldü mü lan bu? Dostum veriyoruz ısıyı sana. Ne istiyorsun? Tamam. Ver abi. Al tohum. Bas suyu. Tamam, daha yapalım bundan. Bunu da yanına koyalım diyeceğim şuraya. Ver abi ısıyı. Oh. Tamam. Böyle ömür geçmez ama benim yapmam gereken başka bir şey daha mı var acaba? Ama bunu yaptık ya. Bir ısıyı arttıralım. Ver coşkuyu dayıya. Yani, aa, sen yeter ki sev. altmış dereceymiş bebeğim. Tamam. Oo, etraf şey oldu. Oo.
Evet, altmış dereceymiş bebeğim. Bulduk. Tamam. Bunu al buradan. Koy şuraya. İkinciyi de aç. O da büyüsün. Çocuk şey kalmasın. Aferin. Aç kapıyı dostum. Aa, gidemiyoruz. Dört çiçeği de ekeceğiz mi acaba şimdi? Diğer tohumları nereden alacağız? Bu da büyüdü. Al bunu da. Tamam, birinci çiçeği çözdük. I can barely see. Güzel operasyon. Ha, açıldı bahçe. Oh, içimiz açıldı, bahçeye çıktık. Hmm, Evet. Evet. Drawing de drawing yapamadık. Burada bir çiçek daha var. Ay tamam, ben burada bunu keseceğim. Çok ben yani bilemedim ya. Çok mu bulmacaya yaslandık bu gece ya? Çok bulmaca oyununa baktık. Bu da bulmaca. Böyle. Çiçek çiçek ekmeli mekmeli. E, Xbox'la bedava. Severseniz indirin oynayın. Ben beğenmedim.